Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni YouTube videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Milli takım challenge yapıyoruz arkadaşlar. Milli takım kadrosunu kurdum. Burak Yılmaz, Hakan Çalhanoğlu, Cengiz, Emre, Ozan Tufan, Mahmut Tekdemir, Çağlar, Merih ve beklerde Caner, Gökhan, kalede Altay Bayındır. Yedeklerde de tam milli takım kadrosu kurmuştum. Fakat karşıma gelen rakiplerin takım güçleri o kadar düşüktü ki, o kadar düşüktü ki hani adam ilk maçını benle yapmış. Bunu video olarak atamazdım arkadaşlar. Yükseltmek için T G, T G'yi yükseltmek için de dört tane oyuncu koydum arkadaşlar. Onları hiçbir şekilde oynatmayacağım. Sadece gelecek rakibin takım gücü biraz da olsa daha yüksek gelsin diye. Yedeklerde de Arda Turan, Yunus Akgün ve Cenk Tosun'u koydum. Umarım güzel bir maç olur. Umarım başarırız arkadaşlar. Bakalım milli takım havasında geçmesini istiyorum. Sabahtan beri challenge'lar deniyoruz. Yani daha doğrusu bir haftadır şu challenge bu challenge diye diye dereceyi de bin iki yüz yetmişten düşürdük. Artık dereceyle falan hiçbir işimiz kalmadı arkadaşlar. Benim amacım eğlenmek, eğlendirmek. Oradaki sayının hiçbir önemi yok. Bakalım bakalım arkadaşlar. Bir <laughs> önceki gelen rakip sağ olsun Ronaldo, Messi oynatmış. Pas uzun top yapıyor. Benim defans hattı zaten berbat. Ona da yenildim. Videoda yarıda kaldı sağ olsun. bin kırk dört derece Burdurland diye bir arkadaşımız. Çok iyi. Derecesi çok iyi. Bu adam takım gücü de fena değildir. Fena değildir dedik de ya ne yapıyorsunuz ki? Ne yapıyorsunuz ki? Dünyanın en zor challenge olabilir arkadaşlar. Hakan Çalhanoğlu aşağı bakıyor. Cengiz aşağı bakıyor. Yunus oynatacağım. Yapacak bir şey yok. Cengiz aşağı bakıyor. Ar- Hakan kalacak. Yapacak bir şey yok. Abi rakibin takımı çok iyi. Benim moraller çok kötü. Ne yapacağım hakkında hiçbir bilgim yok. Yıkık bir durumdayız. Ama söz konusu milli takım. Milli takım için oynayacağız. Haydi milli takım. Güzel bir maç olmasını istiyorum. Kaliteli bir maç olmasını istiyorum. Bakalım bakalım neler yapabilecek Remzi Kamalak milli takım. Öncelikle oyuncularım aşırı yavaş. En büyük problem bu. Yavaşlar. Burak Yılmaz, Emre Akbaba, tekrar Burak Yılmaz. O da bıraktı Mahmut Tekdemir'e. O da bıraktı Emre Akbaba. Emre Gökhan'ı gördü. Gökhan Yunus'a. Emre bakın Demir'in gelip vurup alabiliyor. Böyle bir yıkıklığımız var. Çağlar bıraktı Merih'e. Merih'ten Mahmut Tekdemir'e. Emre Akbaba. Emre Yunus'a indirdi. Yunus'tan Burak. Burak Hakan Çalhanoğlu'nu göremedi. Bu pasları da bir güzel atsalar. Bir güzel atsalar. Al, Caner geldi. Zamanla müdahale. Hakan Çalhanoğlu'ndan Burak. Burak'tan tekrar Hakan Çalhanoğlu'na doğru. Hector Bellerin durdu. Ortasını açtı. Ozan Tufan geldi. Ozan lan kanka <laughs> Ne hayal ettim, neler oldu. Ne ben neler hayal ettim. Merih Demiral bıraktı Gökhan Gönül'e. Ee, Ansu Fati. Gökhan Gönül geldi, müdahalesini yaptı. Burak Yılmaz gördü Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Tiabis Kurta. Hakan ne yapıyorsun salak salak. Ben o kadar üzülmedim. Kendini yerlere vuruyor. Cristiano Ronaldo Ansu Fati'ye oynadı. Ansu Fati'nin hızı doksan dokuz fakat bileği yok. <laughs> Kötü adam gibi. Milli takım gerçekten en zor rakiple, en zor challenge'la oynamaya çalışıyoruz. Milli takım ruhuyla oynamaya çalışıyoruz. Biz Türk'üz diyoruz. Başarırız diyoruz. Ozan Tufan bıraktı Hakan Çalhanoğlu'na. Hakan Çalhanoğlu Emre Akbaba'ya. O da oynadı Burak'a. Burak tekrar kaldırdı. Müthiş paslaşmada Burak. Ne yapıyorsun be? Ne yapıyorsun be? Kankam. Ulan hayatında sana öyle asist gelmiş mi? Hayatında öyle top gelmiş mi? Sen koskoca Burak'sın ya. Mahmut Tekdemir Maldini'nin önüne geçti. Oradan Ansu Fati'ye doğru bir top yetişemez. O kadar da hızlı değil. Rüzgar ne oldu da rüzgar benim arkadaş. Racon kestim az önce. Hmm. yüz on kiloyla rüzgar benim dedim. Mahmut Tekdemir bıraktı Emre Akbaba'ya. Emre Akbaba Ozan Tufan'ı gördü. O da gördü. Hocam faulümü alabilir miyim? Vermedim hocam. Teşekkürler. Golümü yiyelim o zaman. Çağlar Söyüncü geldi, aldı. Dedi Scholes kim dedi. Siz kimsiniz dedi. Getirin abi. Ronaldo var, Messi var, Ansu Fati var, Scholes var. Rakip gerçekten aşırı güçlü. Merih Demiral bıraktı Çağlar'a. Çağlar oynadı Ozan'a. Ozan Emre Akbaba'yı gördü. Emre Akbaba Yunus Akgün'ü gördü. Göremedi. Şöyle bir şey yapsam. Emre Akbaba. Çağlar Hakan, Hakan, Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu neler yapıyorsun? Neler yapıyorsun? Biz milli takımız diyoruz. Biz bitti demeden bitmez diyoruz. Daha yok lan, geriye düşmedik ki, pardon. Biz başladı diyoruz. Geriye düşünce denir o. <laughs> Burak Yılmaz bıraktı Hakan'a. Hakan en altta Yunus Akgün'ü gördüm. Maldini. Yunus Akgün mü Maldini mi? <laughs> Bu nasıl bir soru? Evet arkadaşlar, Yunus Akgün mü Maldini mi? Yorumlara yazar mısınız? Ben gerçekten merak ediyorum. Çünkü ben Yunus Akgün'den yanayım ya. Gökhan Gönül, Mahmut Tekdemir bıraktı Emre Akbaba'ya. Emre Akbaba Yunus Akgün'e doğru.
Yunus Akgün. Kanka sen ne yapıyorsun Allah aşkına? Bak şimdi. Bak şimdi izle. Çok güzel. Burak Yılmaz gördü Hakan'ı. Hakan birebir oynayacak. Emre'yi gördü. Casemiro. Burada bir pas hatası yapacak. Çok zor duruma soktuk. Çok zor duruma soktuk. Bıraktı Emre Akbaba. Emre Akbaba'dan Yunus'a. Yunus kankam birazcık yavaş mısın? Mesela hızın on bir olabilir mi? Merih Gökhan Gönül indirdi. İlk yarı bitti diyor. İlk yarıda Hakan Çalhanoğlu'nun müthiş golü. Çok güzel futbolumuz. Rakibimizin de T G'si gerçekten çok yüksek. Gerçekten çok güçlü bir rakip. Ta-, adamın derecesi de yüksek. Adam iyi oyuncu. Oynadığım en zor challenge olabilir. Bu maçı kazanmak istiyorum. Çok güzel. Yunus Akgün geldi aldı. Kaçtığını gördü Burak'ın. Çok güzel bir pas. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz. Burak. Burak. <laughs> Bu nasıl kaçar? Burak Yılmaz. Tamam kankam. Sabret. Hakan Çalhanoğlu oynadı. Oğlum nereye gittik? Casemiro. Uzun topunu oynadı. Haaland'ın doksan dokuz hızına güvendi. doksan dokuz muydu doksan beş miydi bu arada bilmiyorum. Emre Akbaba bıraktı. Burak Yılmaz'a doğru. Burak'tan hatalı pas. Burak bugün beni yıkmaya oynuyorsun. Seni değiştireceğim az sonra. Şunu şöyle yapalım. Tamam. Abicim Cenk Tosun'un zamanı geldi. Burak Yılmaz. Özür dileyerek seni buradan almak istiyorum. Hakan Çalhanoğlu biraz daha oyna. Biraz daha oyna. Seni alkışlattıracağım. Seni alkışlattıracağım Hakan Çalhanoğlu. <clears throat> Cenk Tosun'u aldık Burak'ın yerine. Hadi bakalım. Kevin De Bruyne ortaya açtı. Van Dijk Altay Bayındır için kolay top. Cenk Tosun e, indirdi Yunus Akgün'e. Yunus Akgün. E, Maldini Yunus Akgün'den top aldı. Çok garip ya. Maldini kim? Yunus Akgün kim? Gerçekten. Hani yılların oyuncusu Yunus Akgün. Sen git velet Maldini'ye top ver. Yani çok garip bir hayat. Gerçekten çok garip bir hayat. Gökhan Gönül indirdi Merih Demiral'a. Merih, Merih hata yapacak, yapmadı. Toparladı. Çağlar Söyüncü'den Caner'e. Caner, Ozan Tufan'a. O tekrar Caner oynadı. Caner, Hakan Reis'i gördü. Hakan Reis, Emre Akbaba. Cenk Tosun oynadı. Cenk Tosun, Yunus Akgün. Yunus Allah da seni kahretmeye. Lan diyoruz Maldini'den iyi diyor. Neyse Yunus hatasını telafi edebilecek mi? Yunus indirdi. Cenk Tosun.
Neler kaçırdık, neler kaçırdık. Hadi milli takım. Toparlan milli takım. Oyuncu değişikliğine gidiyoruz. Arda kankam alıyoruz. Ulan kötü de olsa orada Cengiz Ünder zaten yoruldu. O yüzden al. Yani en kötü döneminde de olsa Cengiz Ünder Cengiz'dir abi. <laughs> İki değişik hakkımızı birden kullandık. Cengiz'i yukarı doğru alsak. Ay yetişemiyor ki. Herif kötü herif. Herif. Ölmüş ölmüş. Ansu Fati. Çok güzelsin Gönül. Haaland. Arda Turan geldi. Yaşlı kurt aldı. Ozan Tufan'ın önüne doğru Scholes'tan müdahale. Hayır. Altay Bayındır. Altay Bayındır. Altay Bayındır. Neler yapıyorsun? on bir kale challenge'da da Altay'ın nasıl oynadığını görmek istiyorsanız, nasıl bir santrfor olduğunu görmek istiyorsanız yapabilirsiniz. E, videomu izleyebilirsiniz. Hakan Çalhanoğlu Cengiz Ünder'e doğru Paul Scholes gelişine vurdu dışarıda. Bu maçı kazanırsak efsane olur. Ulan maçtan çıkıyorum ben. Pardon. Hadi be. Hadi Türkiye. Cenk. İndir abi. İndiremedik. Casemiro. Önünde Mahmut Tekdemir var. En Talant'tan önce Merih Demiral. Caner'e bıraktı. Caner'den Hakan Çalhanoğlu'na. Oynadı Arda Turan'a. Arda pasını atamadı, düştü. Erling Haaland. Ozan Tufan'ı geri çektim bilerek. Aynen öyle, işe yaradı. Bıraktı Caner'e. Caner. Hakan Çalhanoğlu oynadı. Arda Turan geride kaldı. Arda Turan Cengiz'e. Cengiz. Cenk. Cengiz. Cenk. Cenk. Tosun nasıl? Lan efsane oynuyoruz. Ama gol yok. Olsun da. Yani oyun yeter. Hakan Çalhanoğlu Cenk'e doğru kısa pas atmak istedi. Uzun pas attı. Şöyle yapacağım. Aynen aynen aynen. Aynen öyle abi. Aynen öyle. Yiyeceğimiz bir gol bizi yıkar. Ansu Fati çok hızlı. Mahmut Tekdemir geldi. Onda hız varsa bizde de yürek var dedi. Biz Türk'üz dedi. Onların doları varsa bizim Allah'ımız var dedi. Çok güzel Altay. Aldı. Son saniyeler. doksan artı üç verdi ama rakip çıkma. Burada çıkılmaz kankam be. Evet arkadaşlar, çok zor bir milli takım challenge'ın üzerinden geldik. Rakibin takım gücü, derecesi, her şeyi çok iyiydi. Fakat bizim de bileğimiz vardı, milli takım ruhumuz vardı. Rakip de son dakikalarda umudu kalmadığı için maçtan çıktı, maçtan çekildi ve biz çok güzel, çok zor bir galibiyet aldık. Çok da pozisyon kaçırdık. Daha fazla gol atardık. Son vuruşlarımızın eksikliğinden kaynaklı atamadık. O da olsundu. Oyuncularımızın formları da düşüktü. Takım ruhumuz da düşüktü. Elimizden gelen buydu. Daha iyisini yapabilirdik ki yapacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoya like atıp bana kanalıma abone olursanız Bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.